Bir şey yok. Bizlik bir şey yok.
Ben dedi. Buyurun canlarım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun, buyurun geçin. Buyurun. Buyurun ablacığım.
Hadi yok, iyi misin?
İyiyim sen?
İyiyim iyiyim. Bu kar yakış. Tamam mı? Bakayım buralarda uzayan var mı? Buralarda biraz.
Kolay gelsin. Geldim.
Ne yapıyorsun? Sen sandalyede oturabiliyor musun Neslihan?
Yok.
Saçını yapacağız bugün.
Tekerleklerini.
Poşet falan var. Şöyle serelim. Var var. Bir tane fırça da var.
Misafir var çok. Gel buyur, çabuk gel. Buyurun, buyurun.
Hakkını helal et.
Allah ne muradın varsa versin.
Abi hakkını helal et.
Biraz da annen yaşlıyım ben. Yaşlı kadın.
Ya. İstemiyor abla annemi.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
İyiyim.
İşte ev sahibi böyle olur. Güler yüzlü.
Neslihan.
Neslihan.
Geldiğinize çok sevindim.
Ne zaman saçın kesilecek istediğin zaman Ayşe Hanım'a söyleyeceksin gelsin.
Onu Neslihan.
Yazın.
Yazın inşallah diyeyim.
Kahve gönderse buna çocuğun şeyi var.
Nasıl teker, nasıl bir teker soralım şeyse.
Böyle işte.
Emin. Emin.
Tamam, yukarıya çıkalım abi.
Herhalde öğretmenler de değişti galiba, müdür falan değişti.
Komple
Komple elden, komple de değil de hani olan yerleri yapmıştık ama.
Bir de şu an var.
Şu an var.
Açtım.
Kapatın hocam bir daha.
Kapat abi. Onu mu değiş? Efendim Serkan Hocam. Şimdi bu böyle yeşil sahada büyüyen çocuklar. Şimdi millet diyor hocam diyor, senin çocuk iyi top.
Burada saç kesimi, bakımını yapıyorlar.
Hı hı. Evet. Kızınız mı sizin?
Evet, kızım oluyor.
Engelli herhalde.
Evet, %99 engelli.
Sürekli geliyorlar mı böyle size?
Hayır, Aysel Hanım'ın yeni bu ikinci gelişleri.
Hı hı. Evet.
Bir saç kesimine bir de şimdi bugün.
Boyamaya geldi. Nasıl buldunuz hizmeti? Memnun kaldın?
Çok memnun kaldım. Allah bin kere razı olsun. Her muradını Allah versin onlara bu cuma günü.
Daha önce böyle gelen olmuş muydu hiç?
Hayır, hiç kimse. Hiç kimse.
İlk defa mı?
Evet, ilk defa gelen.
Hmm,
Kimseler gelmedi.
tamam. Neslihan, ne yapıyorlar şu an sana?
Boya yapıyorlar.
Evet.
Saçlarımı kesiyorlar.
Evet.
Ay, kedi girdi.
O kadar.
Nasıl? Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum. Allah bin kere razı olsun. Çok çok.
Daha önce hiç saçlarını boyamış mıydın Neslihan?
Yok, hiç boyamadım hiç.
İlk defa mı?
İlk defa.
Merak ediyor musun nasıl bir sonuç ortaya çıkacak diye? Saç.
Çok güzel çıkacak.
Aileler buluşuyor da. Senin de fotoğrafını çekeriz. Meslek liseleri ailelerle buluşuyor kapsamında bir proje. Bu projeyle engelli vatandaşlarımızın, yaşlı vatandaşlarımızın, evden çıkamayan vatandaşlarımıza gelip saç kesimlerini, işte saç boyalarını, tırnak bakımlarını, ayak bakımlarını yapıyoruz öğrencilerimizle.
Hı hı. Hı hı.
Bir sosyal proje. Öğrencilerimiz için de çok faydalı oldu.
Evet.
Empati kurma becerileri gelişti.
Hı hı.
Hem de vatandaşlarımız faydalanmış oldu. Memnunuz bu projeden.
Memnun kalıyorlar mı hizmet alanlar?
Tabii ki yani hizmet alanlar da çok memnun. Biz de öğrencilerimiz adına farklı kişileri görmek, farklı empatilere öğrencilerimizi bu duygulara sokmak da bizler için de ayrıca bir mutluluk verici bir olay oluyor.
Hep aklımdadır. Vallahi hep aklımdaydı. Yemin ediyorum bak gerçekten. Böyle yüzünü hayalim geliyordu. Şeyim.
Ustalık sınıfının öğrencisiyim. Kuaförlük Bölümünde. Bu şekilde ailelere hem yardımda bulunuyoruz hem kendimiz için de aslında iyi, güzel bir şey. Empati kurmak için de yine iyi bir şey. Daha çok insana ulaşmaya başladık. Daha önceki projelerde de işte yaşlarımıza hizmet, yaşlara ulaşmak için onlar için de projelerimiz olmuştu. Kendi adıma çok mutluyum ben böyle bir şey yaptığımız için. Her zaman birilerine yardım etmek hayalimiz vardı. Okulla birlikte de bunu da gerçekleştirmiş olduk. Hem de daha farklı işte saç kesimlerini görmek, renklendirmeleri görmek, ne kadar çok model olursa bizim için de o kadar iyi, eğitim için iyi yani.
Bakanlığımızın uyguladığı meslek liseleri ailelerle buluşuyor projesi kapsamında Neslihan ablamızın geldik. Saçlarını bakımını yaptık. İstediği renkte saçlarını boyadık. Aynı zamanda ailemizin elektrik tesisatında arızalar vardı. Onlar da öğrencilerimiz tarafından giderildi.
Evet.
Sorun çıkarabilecek iş güvenliği kurallarına uymayan, yangın çıkarma riski olan bir iki cihaz tespit ettik. Onların da bakımları öğrencilerimiz tarafından yapıldı. Bu projeyle ailemize bu şekilde yardım sağladık.
Böyle sürekli geziyor musunuz hocam?
Evet, bu proje kapsamında okulumuza ulaşan aileler olursa onlara da hizmet vermeye devam edeceğiz.
Hizmet vermeye devam. Hangi meslekte?